Ödeme aslında tabii ki hem e, satış sürecini ya da hizmet kapama sürecini tamamlaması için çok önemli. Hem de aslında orada inanılmaz bir veri oluşuyor. Ben işin veri tarafındayım şeyde.
Hah, ona da geleceğiz.
Biraz şeyde. Şimdi şöyle anlatayım.
Aha.
Ee, bir kere bütün hijyen koşulları sağladık. Bir de biz hani bu pandemiden önce bizim komponent yenileme merkezleri dediğimiz dört tane yerimiz var altı ülkede. Bunların ikisi Türkiye'de. Bunlar hani e, gelin görün hastane şeyinde hijyen inanılmaz pırıl pırıl. Sebebi de şu aslında, hani Allah korusun bu sağlık şeylerini çok düşündüğümüzden değildi daha çok.
Mutlaka.
O zamanlar hayalimizde yoktu ama iş makinelerinin içindeki hassasiyet çok fazladır. on beş ila yirmi beş mikron seviyesindedir oradaki hassasiyet. Karşılaştırma için söyleyeyim, saçın yarıçapı kırk mikron. Yani o kadar bir hassasiyet var ki tozun, yağın pasın olmaması gerekiyor aslında. Arızaların çok büyük kısmı ondan olur. Biz buna tedbiren çok ciddi anlamda temizlik ve hijyen koşulları sağlayacak e, tesisler yaptık. Komponent yenileme merkezleri dediğimiz üzere yani söktaktır bu iş. Otomotivde de öyledir. Bizim iş makinesinde. Biz işte onun yerine gidiyoruz, işliyoruz, tekrar kaynatıyoruz. C N C'lerimiz var. Orada da teknolojiyi kullanıyoruz. E, dış serviste de yine aynı şekilde tamamen bütün hijyen koşulları kullanıyoruz ve uzaktan e, mümkün olduğunca arızayı tespit etmeye çalışıyoruz ki birkaç örnek vereceğim onunla ilgili, dijitalle ilgili. Bu bu kısım var. Ama mesela bir tane örnek vereyim. Bugün sabah arkadaşlarım anlattılar. Mesela dijital coverage dediğimiz, yani dijital kapsama dediğimiz bir şeyimiz var. Yani satış organizasyonları şöyle çalışır. Bölgelere dağılmıştır ya da müşteri segmentlerine dağılmıştır. Teker teker ararlar belli aralıklarla. Haftada bir ararlar, ayda bir ararlar. Bütün sektörler için böyledir. Biz onun yerine tamamen ve tamamen müşteri alışkanlıklarını ta- e, tanımlamaya çalışıyoruz ve dijitali kullanıyoruz. Mesela bu iki buçuk aylık dönemde bizim arkadaşlarımız evlerinden çıkamadılar. Müşterilerimiz de çıkamadılar. Ama bizim e, kapsama oranı dediğimiz bir rasyomuz var. Yani kapsama ve kap- kapatma oranını çarparsanız pazar payı oluyor. Yani yüzlük fırsat var. ellisini kapsadınız, ellisini de kapattınız. Pazar payınız yirmi beştir çarpımıyla. Bu kapsama oranını işte geçen ay itibariyle Türkiye'de yüzde seksen sekize getirmişiz. Ki bu rekor. yirmi beş yıllık rekor. Ne, nasıl? E, gitmeden getirmişiz bunu. Çünkü çok ciddi bir işte dijital pazarlama, çok ciddi bir internet kullanımı, sosyal medya kullanımı, müşteri alışkanlığı kullanımı, geçmiş veriyi kullanarak müşterinin frekanslarını ve alım sıklıklarını belirleyebileceğimiz yine bir yapay zekamız var. Onun kullanımı. Veriyi kullanarak aslında ve dijital şeyi kullanaraktan Daha verimli hale getiriyoruz. Acaba bunlar ne kadar kalıcı olacak? Üzerinde çalışacağımız şeyler. Çünkü bunun öbür tarafı şu, müşteri buna nasıl adapte olacak? O tarafı da inceleyeceğiz ve izleyeceğiz. Dolayısıyla aslında süreci sadece üretim ve operasyon yeterli değil. Müşterinin çözümünü sonunda teslim edene kadar gidiyor. Bunun aslında bizim tarafımızdaki eksik kalan kısmı işte o ödeme sistemleri biraz. Ona da aslında bir çözüm bulduk. Yani onu da işte kredi kartları ödeme sistemleri var müşterilerimizin. Her biri farklı ya da şey yapsın. Onları birleştiren Oktet dediğimiz bir çözümümüz var bizim Avustralya'dan bulduğumuz. Tek bir şeyle müşterimiz e, ödemesini yapabiliyor. Mesela online satışlarımız patlamış durumda. bir milyonu geçti e, son iki buçuk ay içinde ki bu geçen senelerde yüz on bin yirmi bin civarlarındaki rakamdı ki e, online'dan parça satıyoruz biz. Komponent satıyoruz. Yani ben biliyorum ki ileride iş makinesi de satacağız yani. <laughs> Buraya gidiyor iş. E, bu her ülkemizde e, iyi ilerliyor. Hani bizim sektörümüzde daha bu yok şu aşamada. Dolayısıyla bunun içinde yine temassızlık var. Yine güven var. Güven olmazsa online almaz. Yine işin e, kesintisiz şekilde tamamlanması var. Bir örnek daha vereyim. Bir şey çalışıyoruz. O çok güzel. Ben, benim çok hoşuma giden bir şey. Serviste biz e, şey üzerine çalışıyoruz şu anda. Bir tane işte bu Shazam tarzı e, işte sesle arıza tanı, tan, tanıma şeyi. Adına da Thunder koydu gene arkadaşlar. İsim çok seviyorlar. Şöyle düşünün. Bir aplikasyon işte arızalı e, makinenin yanına gidiyor. Komponentini dinletiyor ve arızasının ne olduğunu tespit ediyor. Yani hangi müziği bildiği gibi. Bu devrimsel bir şey yine de. Alın size işte hijyen, temassız ve güvenli ve bu artık yani illa işte Borusan Cat'in ya da rakiplerimizin teknisyenin değil, bir aplikasyonu yüklediğinizde herkesin ulaşabileceği bir şey. Müşterimiz bundan çok ciddi anlamda faydalanacak. Bize, bize de şöyle bir faydası olacak. E biz de veriyi kullanacağız buradaki işte o veriyle beraber çalışacağız. Hayat veri çünkü. O veriyle beraber ileriye gidebiliyorsunuz.